yirmi üç Eylül Cuma, Cumhuriyet, Barış Pehlivan, TOKİ'nin kasasındaki şüpheli işler. Açık söyleyeyim, başta inanmadım. Öyle ya, Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesini gerçekleştirme iddiasındaki Toplu Konut İdaresi Başkanlığı TOKİ bu halde olamazdı. Ama belgeler önümde işte. Çok şaşırdım. Sahi koskoca TOKİ'nin üzerine kayıtlı kaç araç vardır? Bakmayın sorduğuma, tahmin edemezsiniz. Zira Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yirmi bir Eylül iki bin yirmi iki tarihli verisine göre TOKİ'ye ait Ankara plakalı bin dokuz yüz doksan beş model Renault marka araçtan başka kayıt yok. Evet, devletin resmi kayıtlarında koca kurumun sadece bir aracı var. Nasıl ve neden oluyordu bu? Diğer bütün TOKİ araçları kiralık mıydı? Dahası o tek araç üzerinde Türkiye'nin dört bir yanındaki icra dairelerinin aldığı on dört ayrı haciz kararı vardı. Masamda sayfalar TOKİ ile davalık olan bir vatandaşın dosyasını inceliyorum. Kurumdan doksan dokuz bin sekiz yüz kırk beş lira alacağı var. Davayı da kazanmış. Ancak hak ettiği bu parayı alamayınca da TOKİ'ye karşı işlem başlatmış. Yani ilgili icra müdürlüğü TOKİ'nin banka hesaplarına haciz kararı vermiş. Geçen Ağustos ayında da bankalara haciz ihtarnamesi gönderilmiş. Buraya kadar her şey beklendiği gibi. Beklenmeyense bankaların verdiği yanıtta gizliydi. O yanıtlarda takyidatları yani sınırlama ve hacizleri görüyorum. İsim isim özetleyerek yazıyorum. Finans Bank. TOKİ'nin bankamızda açtığı dokuz ayrı hesapta hiç para yok. Yapı ve Kredi Bankası. Ümraniye şubemizde TOKİ'nin yüz pay fon bakiyeli hesabı var. Bu paranın üzerinde de yasal takyidat kayıtları mevcut. Hacziniz onların arkasında sıraya alındı. Vakıfbank. Ankara şubemizde TOKİ'nin vadesiz hesabı bulunuyor. TOKİ'nin bankamızla kredi ilişkisi ve bizim de alacaklarımız var. Sizin hacziniz hem bankamızın alacağının hem de diğer takyidatlardan sonra sıraya işlendi. İ N G Bank. TOKİ'nin iki ayrı şubemizde dokuz ayrı hesabı var. O hesaplarda da toplam yirmi yedi bin üç yüz kırk dokuz lirası mevcut. Gelin görün ki o para üzerinde de başka birinin alacağı var. Sizin adınıza ikinci sırada bloke koyduk. T E P. TOKİ'nin iki ayrı şubemizdeki hesaplarında toplam yaklaşık otuz beş bin yedi yüz elli beş lirası var. Lakin o parada TOKİ'ye kullandırdığımız kredilerden dolayı rehinli. Sizin haciz talebinizi de sıraya aldık. Garanti Bankası. TOKİ'nin Konya şubemizdeki hesabında altı yüz on dokuz lirası var. Ancak aynı TOKİ'nin bankamıza borçları da mevcut ve rehin hakkımız bulunuyor. Hatta hesapta bulunan bu altı yüz on dokuz lira üzerinde başka hacizler de var. Hepsinden sonra sizin alacağınızı da sıraya ekledik.
Liste uzayıp gidiyor. Ziraat Bankası'ndan ve Halkbank'tan da yanıtlar bekleniyor. Yanıt ne gelirse gelsin, şurası kesin. otuz sekiz yıl önce kurulan TOKİ'nin kasasında ilginç şeyler oluyor. Kesinleşen mahkeme kararları yerine getirilmeyip işleyen resmi faize rağmen borçlar ödenmiyor. Bu da kurumun neredeyse tüm banka hesaplarında onlarca haciz kararı birikmesine neden oluyor. Sahi, TOKİ'ye ait olduğunu düşündüğümüz paraların, gayrimenkullerin ve araçların gerçek sahibi kim? Devlet kendi vatandaşından borcunu kaçırır mı? Dahası, üzerinde bu kadar haciz kararı olan bir kurumun Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesini sonuçlandıracağına nasıl güvenelim? Hani C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Erdoğan, biliyorum seçim öncesi para toplamak için yapıyorsun bunu dedi ya. Acaba haklı mı?